Hanımefendi.
Eşhedü en
La ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düşmüyoruz dedi.
Oha! Ne oluyoruz be? Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Kucağıma gelip oturan sizsiniz. Ben mi hayvanım? Fatih. O dönemden kalma orijinalmiş bu tablo. Yani Selim dedemin zamanından. Bak bomboş, kimse yok.
Babamların yerine gidene kadar böyle yapacağız. Başka çaremiz yok.
İyi öyleyse gel Zeynep, yer değiştirelim. Malum hayat müşterek. Ha.
Fatih'ciğim çenen çalışacağına ayakları çalışsın. Tamam biraz kilo aldım haklısın ama ne yapalım?
Bilmezdim nedir doğru, nedir yalan. Yanındayken durmuştu zaman. Bitti, masal bitti, hayal bitti, rüyam. Şimdi nerede o kahraman?
Fatih düğünümüz.
Şimdi nerede o kahraman? Bıraktı her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi? Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin? Bekledim çok, gelmedin.
Hani belki ne bileyim birbirimize yardımcı oluruz diye düşündüm.
Ben anlamadım yani nasıl bir yardımdan bahsediyorsun?
İşte karım olur musun?
Yavaş.
Sen yanlış anlıyorsun. Evliliği bitirelim diyor. Yok yok, ben sert duruyordum. Cool olmaya çalışıyordum ki.
Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benimle çıkar mısın?
Nereye?
Ya ben az önce sana çıkma teklif ettim. Fatih sence de biraz abartmıyor muyuz?
Hayır. Askerlik psikolojisi böyle bir şey. Hadi.
Sen askerliği nerede yaptın?
Bolu. Komando Tugayı.
Komando muydun?
Hı hı.
Ya Fatih. Neden geldin buraya?
Kara Zeynep yüzünden geldim.
Sevdalı mısın ona?
Evet, evet sevdalıyım. Kara sevdalıyım, kapkara sevdalıyım Goncalus Karabey.
Ya Fatih. <laughs> Sen bana kara sevdalı mısın?
Düşlerimi kimse bilmez.
Ya ben çocuk doğurmuş kadınım. Allah aşkına minicik bir iğneden mi korkacağım ya? <laughs> Siz de yani. Ay ya bir şey dökülmüş oraya. Ay çok kötü oldu.
Ya.
Tam yol ileri.
Dümenci, tam yol ileri.
Bana bak ikinci kaptan. Sen böyle benim her dediğimi tekrarlayacak mısın papağan gibi? Bu geminin kaptanı benim, anladın mı? Sen sadece benim emirlerimi yerine getireceksin. O kadar. Çakma Johnny Depp.
Senin o Johnny Depp diyen ağzını ısırırım.
3, 2, 1,
O ne lan?
Gel, açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun.
Senin
Hep benle kal, gitme gel. Açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun. Hep benle kal, gitme. Hep benle kal, gitme. Hep benle kal, gitme. Hep ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.